Herkese merhaba, ben Zeynep Gözübüyük, anne bebek yogası eğitmeniyim. Bugün size evinizde bebeğinizle birlikte yapabileceğiniz ve çok iyi geleceğini düşündüğüm beş tane egzersiz göstermek istiyorum. İlk olarak annelerin çok fazla doğumdan itibaren sırtı ve beli çok ağrıyor. O yüzden öncelikle omurga egzersiziyle başlayalım. Bebeğinizi yavaş bir şekilde matın üzerine yerleştirebilirsiniz ve siz de bağdaş pozisyonundan yavaşça ellerinizi bebeğinizin iki yanına koyarak dizlerinizi bu şekilde yerleştirerek masa pozisyonunda eller omuzların altında, dizler kalçaların altında olacak şekilde mata yerleşebilirsiniz. Burada nefes alırken karşıya bakacağız. Hafif bir kavis verebilirsiniz omurganıza ama çok fazla değil, hafif karşıya bakacağız nefes alırken. Nefesi verirken boynu serbest bırakıp karnımıza doğru bakacağız ve karnımızın tüm gücüyle omurgayı C şeklinde kabartmaya çalışıyoruz. Nefes alırken karşıya bakacağız. Burada saçlarınızı toplayın eğer uzunsa saçlar, bebekler çok seviyorlar oynamayı saçlarda. Kabartıyoruz, kabartıyoruz, kabartıyoruz. Nefes alırken karşıya bakalım. Nefesi verirken karnınızı güçlü bir şekilde kullanarak sırt ve omuzlarınızla da iterek omurgayı kabartın, kabartın, kabartın. Nefes alırken karşıya bakıyoruz. Nefesi verirken kabartıp, kabartıp, kabartıp omurgayı son kez karşıya bakıyoruz. Verirken omurgayı kabartıyoruz, kabartıyoruz, kabartıyoruz. Şimdi yere doğru bakıyoruz. Boynun arkası uzun. Sağ kalçayı sağ omuza, sol kalçayı sol omuza yaklaştırmaya çalışıyoruz. Omurgayı sağa sola esnetmeye çalışıyoruz. Burada derin nefesleri hiç bırakmadan ve bebişimizle göz göze olarak omurgayı esnetiyoruz, rahatlatıyoruz sağa sola. Son kez sağ ve sol yaparak. Şimdi her yönü yapacağız. Kabartacağız, düşüreceğiz. Dirsekleri kırıp daha fazla sağ sol yapmaya daha rahat yapabiliriz. Kabartalım, düşürelim, dirsekleri kırıp sağ sol yapalım. Kabartalım, düşürelim, dirsekleri kırıp sağ sol yapalım. Kabartalım, düşürelim, dirsekleri kırıp sağ sol son kez. Kabartalım, düşürelim ve dirsekleri kırıp sağ sol yapalım. Topuklara oturarak bilekleri bir dinlendirebiliriz. Hiç pozisyonu bozmayın.
Şimdi bebeğimizle birlikte çok keyifli bir arka kol egzersizi yapacağız. Arka kollar böyle el salladığımızda şu sallanan <laughs> arka kolları biraz toparlamak için. Tekrar aynı pozisyonda eller omuzların altında, dizler kalçaların altında olacak. Dirseklerimizi kendimize doğru kırarak, yani dışarı doğru bu şekilde değil de dirsekleri kendimize doğru kırarak, şöyle bebeğimin <laughs> kolları çok şöyle sert benim. Evet, şöyle yapsam daha iyi olacak. Dirsekleri kırarak bebeğimize bir öpücük. Dirsekleri içe kırarak iki öpücük. Dirsekleri içe kırarak üç öpücük. Dirsekleri kırarak dört öpücük. Dirsekleri içeri beş öpücük. Dirsekleri içeri altı. Dirsekleri içeri yedi öpücük. Dirsekleri içeri sekiz. dokuz ve onda yumulabilirsiniz bebişe, her yerine yumulabilirsiniz ve yavaşça bağdaş pozisyonuna geçebiliriz. Kol arkalarını güzel bir şekilde hissettik. Şimdi bebeğimizle birlikte ayağa kalkacağız. Bunu güvenli bir şekilde nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle dizlerimizin üzerine geliyoruz ve bebeğimizi kucağımıza alıyoruz. Bir elimiz sırtında, bir elimiz kalça altında. Sağ ayağımızı öne doğru gönderiyoruz. Sol ayağı arkada mata takıyoruz ve yavaşça ayağa kalktık. Evet. Bebeklerimiz dışa doğru bakacaklar. Bir kolumuzu iki kol altından geçireceğiz. Bir elimiz kalça altında olacak. Ayaklarımızı kalça genişliğinden daha geniş açacağız. Ve bebeğimizle birlikte kalça egzersizi yapacağız. Ona da bir asansör hareketi yapacağız. O da inişli çıkışlı hareketleri çok seviyor çünkü. Dizlerimiz öne doğru gelmeyecek burada. Kalça geriye doğru gidecek ve biz arkaya sanki bir sandalye varmış gibi ve biz o sandalyeye oturmaya çalışıyormuşuz gibi arkaya doğru oturarak yapacağız hareketi. Yani dizler öne gelerek değil de kalça geriye giderek olacak. Hep birlikte başlayalım. Ayaklar geniş açık demiştim. Dizleri kilitleyelim, öne doğru gelmesin. Arkaya gönderelim kalçaları. Nefes alırken oturalım, verirken kalkalım. Nefes alırken oturduk, verirken kalktık. Asansör insin, çıksın. İnsin ve çıksın. Asansör insin ve çıksın. Karşıya doğru bakalım. Verdik nefes. Nefes alırken otur, ver nefes kalk. Son iki ve son. Yavaşça bıraktık. Evet, kalçaları çalıştırdık. Şimdi sıra karın egzersizinde. Şimdi yine sağ dizi yere koyuyoruz. Sol dizi yere koyuyoruz. Ve yavaşça oturduk. İster bebeğimiz kucağımızda, ister yanımıza koyalım. Büyüklüğüne de göre fark edebilir. Ayaklarımızı öne doğru uzattık.
Bebeğimizi kendimize doğru çevirdik. Benim bebeğim biraz büyük. Eğer sizin de bu kadar büyük bir bebeğiniz varsa oturtabilirsiniz kucağınıza veya dizleriniz kırık değil de biraz daha uzun kullanabilirsiniz. Ama daha çok minik bebekler kucakta daha rahat ediyorlar. Büyük bebekleri ya yanınıza yatırabilirsiniz, birlikte yan yana yatarak egzersiz yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde e, kucağınızda tutabilirsiniz. Burada önemli olan boynunun desteklenmesi dizlerimizle. Yani bebeğimizin başı, boynu mutlaka diz hizamızda olacak ki destekleyebilelim. Bu şekilde başını, boynunu boşluğa göndermemek önemli. Ellerinden ve bileklerinden kavrayarak sıkı bir şekilde tutuyoruz. Dizlerimiz kırık da olabilir. Kırıklığının derecesini siz ayarlayabilirsiniz. Ellerden ve bileklerden sağlam bir şekilde tuttuk. Nefes alırken omurları tek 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 yere koyuyoruz. Nefesi verirken karnımızı sıkarak kalkıyoruz ve bebeğimizle göz göze geliyoruz. Nefes alırken omurlar tek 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 yere, nefes verirken karnımızı sıkarak kalkıyoruz. Ayaklarınızı böyle bir yerin altına da sıkıştırabilirsiniz, daha rahat edersiniz. Nefes alırken omurlar tek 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 yere, nefes verirken karnı sıkıp kalkıyoruz. Son üç. Nefes alırken omurlar tek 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 yere, nefes verirken karnı sıkarak kalkıyoruz. Son iki. Nefes alırken omurlar tek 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 yere, nefes verirken karnı sıkıp kalkalım ve son kez. Nefes alırken omurlar tek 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 yere, nefes verirken karnı sıkıp kalktık. Evet, karın egzersizlerini de yaptık. Şimdi bebeğimizi yere koyalım, matın üzerine ve bizler bacaklarımızı yandan alarak dört bacak üstüne gelelim. Son egzersizimiz. Bu egzersizle birlikte evimizde bebeğimizle birlikte yapacağımız beş egzersizi tamamlamış olacağız. Eller omuzların altında, dizler kalçaların altında. Dizimizi doksan derece sağ dizimizi yukarı kaldırıyoruz. Tabanımızı tavana paralel gönderiyoruz ve nefes alıyoruz. Verirken topuğu tavana gönderiyoruz. Nefes alırken yarı indiriyoruz. Verirken gönder tavana. Nefes alırken yarı indir. Verirken gönder tavana. Nefes alırken yarı indir. Verirken gönder tavana. Nefes aldık. Verdik nefes. Son iki.
Gönder. Son. Gönder. Ve yavaşça dizi yerine koy. Sol kalçada böyle biraz yanma hissedebiliriz. Çok güzel bir yanma. Hareketin etkisini gösteren bir yanma. Şimdi sol diz. Paralel, doksan derece kaldırıyoruz. Tabanımız tavana paralel. Nefes alıyoruz. Verirken topuğu tavana itiyoruz. Nefes alırken yarım indiriyoruz. Verirken tavana gönderiyoruz. Nefes aldık, yarım indirdik. Verirken tavana gönder. Nefes aldık. Verdik nefes. Aldık nefes. Verdik, tavana gönderdik. Aldık nefes. Verdik, tavana gönderdik. Son iki. Verdik, tavana gönderdik. Ve son kez tavana gönderdik. Yavaşça bıraktık. Burada dirseklerin kırılmaması önemliydi. Ona da dikkat edelim. Ve yavaşça bıraktık. Evet. Bebeğimizi kucağımıza alalım. Ona birlikte egzersiz yaptığımız için teşekkür edelim.